Zalimlere elbise diken bir terzi bir alime sormuş. Demiş ki ben zalimlere elbise dikiyorum. Zalimlere yardım etmiş oluyor muyum? Alim de demiş ki hayır demiş. İşte hayır deyince bir sevinmiş. Sen demiş onlara yardım etmiş olmuyorsun. Sana iğne iplik satanlar onlara yardım etmiş oluyor. Sen direkt zalim olmuş oluyorsun. Direkt zulmetmiş oluyorsun. Bireysel olarak zulmetmen gerekmez. Sessiz kalmak da yerine göre zulümdür. Elbise dikmek de yerine göre zulümdür. Onun ürettiği bir markayı alman da zulümdür. Ekonomik gücü nereden elde ediyor? Senin aldığın ürünle elde ediyor. Sen direkt zalim olmuş oluyorsun. Yardım etmiş de olmuyorsun. Daha kötü yani. E, Kur'an'da ayet var. Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar. Sakın zalimlere meyletmeyin. Yoksa ateş size de dokunur. Zalimlere meyletmemek lazım. Onları desteklememek lazım. Yani bütün toplum olarak bunu yapmamız lazım. Toplum derken amacım bir kitleyi kastetmek değil. Ümmeti Muhammed'in tamamının bunu yapması lazım. Menfaat birliği oluşturmuş kitleye toplum denir. Ben aynı derdi paylaşan kişilere söylüyorum. Hani benim Gazze diye, Filistin diye, Müslümanlar diye, Müslümanlık diye bir derdim var diyen herkese söylüyorum. Yani vicdanı olan herkese söylüyorum aslında. Eyvallah hocam.
Hocam ağzına sağlık hakikaten.